Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu Polonyalılar hakkında bilinen 8 klişe olacak. Bu videonun aynısını Polonyalılar bizim hakkımızda, Türkler hakkında neler düşünüyor adlı şekilde şuradan izleyebilirsiniz. Çektim böyle bir video. Orada da işte Polonyalıların bizim hakkımızda neler düşündüğünü söylüyorum. Yani biz Türkler hakkında düşünülen klişelerden bahsediyorum açıkçası. Bu videoda tam tersini yapacağız. Bu videoda söylediğim klişelerin bazılarını Türkler Polonyalılar hakkında düşünmüyor. Daha çok böyle Avrupa'daki diğer ülkeler düşünüyor. Yani benim gözlemlerim bu şekilde. Biraz buradaki böyle Polonyalılarla konuştuğum zaman da bana dedikleri şey genelde bu oluyor. İşte haklarında bu şekilde klişeler olduğunu söylüyorlar. Bizim daha çok Türklerin Polonyalılar hakkında düşündüğü klişeler açıkçası onları çok tanımadığımızdan ötürü oluyor. Benim fikrim bu şekilde. Yani birçok Polonyalı eğer işte daha önce Polonya ile ilgili bir teması olmadıysa, gelmediyse, görmediyse çok da bir bilgisi olmuyor. Evet, birinci klişemiz Polonyalılar Rus değildir. Taram. <laughs> Büyük bir aydınlanma yapmış <laughs> oldum. Türkiye'deki birçok kişi Polonyalıları, Ukraynalıları böyle şu an gerçi Ukrayna, Rusya arasında bir savaş olduğundan dolayı belki biraz daha bilinçlenmişlerdir. Ama bazı insanlar bütün bu Slav ırkını Rus sanıyorlar ve Rusça konuştuğunu düşünüyorlar. Yani aslında bu da ikinci bir klişe. Polonya'daki Rusça konuşulduğunu düşünmesi. Aynı zamanda bazı kişiler de Almanca konuşulduğunu düşünüyor. Veya Polonyalı herkesin işte ikinci, üçüncü dilinin Almanca ve Rusça olduğunu düşünüyorlar. Ama bu gerçek değil. Şöyle gerçek değil. Tabii ki geçmişteki savaşlar ve hani Almanya ile Almanya işgali ve Almanya'nın Polonya işgali ve Rusya işgalinden sonra ve komünizmden sonra birazcık bu konunun doğruluğu var ama şu şekilde doğruluğu var. Buradaki işte 50-60 yaşından daha yaşlı olan kişiler evet okula giderken ek bir dil olarak İngilizce yerine Rusça öğreniyorlarmış. Hatta bu yüzden bir tık doğruluğu var ama bu kişiler de Rusçayı çok iyi konuşmuyorlar açıkçası. Yani iyi konuşan kişiler bayağı bir azınlık. Anlayacağınız böyle Polonyalılar arasında en popüler ikinci dil kesinlikle ne Rusça ne Almanca. Şu anda en popüler olarak öğrenilen ikinci dil Polonya'da İngilizce. Ama tabii ki Almanca bilen insanlar da var. Ama bu şey gibi değil yani hani işte ana dillerinin yanında neredeyse ana dili gibi bildikleri bir dil değil. Polonya'nın resmi dili ve en çok konuşulan dili Lehçe ve bunu gerçekten Polonya'da yaşadığınız zaman veya geldiğiniz zaman da hissedeceksiniz. Yani Rusçadan bir esinti hiçbir yerde yok. Şu şekilde biraz son zamanlarda Rusça duymaya başladık. İşte Ukraynalıların göçünden sonra, savaştan sonra gelen Ukraynalılar kendi arasında çokça bazı Ukraynalılar, Ukrayna'nın da doğu tarafında Rusça daha çok konuşuluyor.
Hani o taraftan gelen kişiler çokça Rusça konuşuyor ve o yüzden ben de hani sokaklarda Rusça duyuyorum ama bu savaştan önce hiç böyle bir şey söz konusu değildi. Evet, iki klişeye geçtik. Üçüncü klişe ise Polonyalıların çok sarışın olduğu klişesi. Ben bunu bu klişelerin arasına koydum. Çünkü Polonyalılar aslında düşündüğünüz kadar sarışın bir millet değil. Daha doğrusu daha çok kumral bir millet. Yani bizde bazen böyle işte açık kumrallara, koyu kumrallara da biz sarışın diyoruz. Yani biz açıkçası bütün bu renk paletine esmer, yani simsiyah saçı olana kadar sarışın diyor bazıları Türkiye'de. Ama öyle değil. Aslında Polonyalıların çoğu kumral. Yani hani çok böyle aşırı beyaz derecede sarışın Polonyalı çok aslında az. Birçok Polonyalı kumral. Hani ne klişe değil, renkli gözlü oldukları klişe değil. Gerçekten çoğu kişi, çoğu Polonyalı yani mavi veya daha çok yeşil, ela gözlü oluyor. Hani bu bir gerçek ama öyle beyaz derecede çok böyle sarışın oldukları konusu doğru değil. Bu Rusça konusu ve Polonya'yı Rusya zannetme konusu Polonyalıları çok irite eden bir şey. Onları da çok anlıyorum. Yani sinir oluyorlar bu konuya. Çünkü bunu şey gibi düşünün. Hani bu diğer videoda işte Türkler hakkında bilinen klişeleri çektim ya. İşte orada da bizi Arap zannettiklerinde biz ne kadar böyle sinir oluyorsak onlar da kendilerini Rus zannedildiğinde çok sinir oluyorlar. Hem geçmişlerinden dolayı hem de şu anda Rusya'nın tavrından dolayı. Yani hem de düşünün kendi ırkınızdan başka bir ırka ait düşünülüyorsunuz. Yani gayet sinir olunabilecek bir durum açıkçası. Diğer bir klişe ise Polonyalı kadınlar için olan garip Türklerdeki düşünce. Sadece Polonya kadınlarıyla alakalı değil açıkçası, birçok Slav genel olarak Slav ırkı kadınlarıyla alakalı saçma sapan düşünceler şu gibi işte sanki böyle işte Polonya gibi, Ukrayna gibi yerlerde geliyorsunuz ve bütün kadınlar böyle üzerinize atlıyor. Yani kadınlardaki o esmer erkek işte ilgisi öyle bir anlatıyorlar ki bazen Türkiye'de, yani düşünüyorsunuz ki burada böyle deli gibi her yerde kadın var ve hepsi böyle hani şeyi bekliyor, o Türk erkeği bekliyor gibi. <laughs> Yani saçma sapan bir görüş. Diğer bir görüş ise böyle Polonyalı kadınların daha böyle nasıl söyleyeyim açık oldukları ilişkiye, her türlü işte tek gecelik ilişkilere de çok açık olduklarını düşünmeleri. Yani bu tamamen saçmalıktan ibaret ve bu beni çok çok sinir eden bir şey. Çünkü çok haksızlık yapıldığını düşünüyorum buradaki Polonyalı arkadaşlarıma, kız arkadaşlarıma. Çünkü Polonya'da yaşıyorum dediğimde bile hep böyle bir alay konusu oluyor. Aa işte bize bir kız bul ya da işte ne bileyim oradan bir kız olsa, işte Polonyalı bir kız olsa. Yani öyle saçma sapan bir algı var. Bu saçma sapan bir klişe tamamen. Evet tabii ki işte özgür kadınlar var, özgür seks hayatı yaşamak isteyen kadınlar var. Her yerde olduğu gibi ama kimse sizin üstünüze atlamıyor veya hiçbir Polonya kadını böyle işte aman bir erkek bulsam, hatta böyle esmer olsa, Türk olsa gibi böyle saçma sapan bir şeyde değil. Polonyalı kadınlar da gayet diğer ülkelerdeki kadınlar gibi Yani normal. <laughs> Diğer Polonyalı kadınlarla ilgili bilinen saçma sapan bir klişe böyle ev işi yapamamaları ya da işte ne bileyim onlar sadece böyle giyinip süslenmek için işte bir erkek aramak için varmış gibi saçma sapan bir algı. Hani onların böyle işte iyi anne olamayacağı ya da işte onlardan iyi ev kadını dediğiniz şey de neyse yani ama hani ev işlerini yapamayacağı, işte yemek yapamayacağına dair saçma sapan bir klişe. Bu da kesinlikle gerçek değil. Kesinlikle gerçek değil. Böyle bir şey yok yani. <laughs> Diğer bir klişe ise Polonyalıların alkolik olmaları. Yani bu böyle yarı klişe, yarı böyle doğru. Her klişede biraz <laughs> doğruluk vardır gibimsi bir madde açıkçası. Yani Polonyalılar düşünüldüğü kadar böyle aşırı işte alkol, aşırı alkol tüketmiyorlar. İstatistiklere baktığımız zaman sizin için bir araştırma yaptım ve şimdi okuyacağım. <laughs> 2020 yılında yıllık olarak bir Polonyalı 9,62 litre alkol tüketmiş bu. Ama mesela diğer ülkelerde, bazı Avrupa ülkelerinde bu istatistikler çok daha yüksek. Sadece Polonyalıların bu şekilde bilinmelerinin nedeni Polonyalılar daha çok bira veya şaraptan ziyade daha yüksek alkoller tüketmeyi tercih ediyorlar. Bu yüzden de tabii ki aslında tükettikleri alkol miktarı çok olmasa da etkisi daha büyük oluyor. Ama tabii ki bu işte klişenin dokunduğu doğru olan kısım ise 90'larda işte 89'da komünizm bittikten sonra böyle bir boşluğa düşen Polonya halkının maalesef hem işsizliğin yani çok çok yüksek olmasından dolayı ve hani bu oluşan yani halkta oluşan o boşluk ve hani biz ne yapıyoruz şu anda, neler oluyor, büyük bir değişim içine girmelerinden de dolayı birçok kişinin alkole sarması aslında bu doğru. O yüzden şu andaki bu 50-60 yaş grubu arasında alkol tüketme ve alkolizm aslında yüksek oranda, yani Türkiye oranla kesinlikle daha yüksek oranda. Diğer bir klişe ise bu Türkler arasında bir klişe değil. Yani ben Türklerin Polonyalar hakkında bu düşüncede olduğunu çok fazla düşünmüyorum. Daha çok Almanya ve diğer işte Avrupa ülkelerinde böyle bir klişe var. Polonyalıların hırsız olmaları klişesi. Bu da yine bazı doğru noktaları, yani bazı doğruluğu olan bir klişe. Ama hani işte bir kişinin yaptığını bir genel ırka vurulur ya, yani yurt dışında yaşıyorsanız ve bir hatanız olduğu zaman genelde eğer sizi tanıyan yabancı kişi eğer sadece Türk sizi tanıyorsa hayatında siz yani bütün Türklerin böyle olduğunu düşünebiliyor. İşte evi dağınık bir Türk arkadaşın yanına geldi, aman bu Türkler de ne dağınık diyor. İşte bu şekilde böyle klişeler artıyor. İşte bu 90'lar döneminde Polonyalılar da Almanya'dan araba çalıyorlarmış veya işte ne bileyim lüks şeyler çalıyorlarmış. Bu şeyler olan şeyler ama şu anda kesinlikle hani Polonyalıların hırsızlığına dair öyle bir şey yok. Yani Polonya'da da işte tabii ki hırsızlıklar oluyor ama Hani diğer ülkelerde olduğu kadar böyle bu konu ekstra bir yüksek derecelerde değil, öyle söyleyeyim. Bu alkolizm konusunda da şöyle bir şey var. Yani her ülke diğer ülkenin daha kendinden alkolik olduğunu düşünüyor. Polonyalılar da mesela işte Rusların çok alkolik olduğunu düşünüyor. Onların kendilerinden çok daha fazla alkol içtiğini düşünüyor. Bu böyle zincir şekilde gidiyor. Ruslar arasında da mesela işte Ruslar da başka bir ülkenin daha şey olduğunu düşünüyorlarmış. Hiç kimse kendine <laughs> bakmıyor. Herkes böyle farklı ülkeler için açıkçası klişe üretiyor. Diğer bir klişe ise soğuk olmaları ve misafirperver olmamaları. Bunu klişe olarak alıyorum açıkçası bu maddeyi. Çünkü doğru olmadığını ben kendim de gayet burada yaşayarak görüyorum. Polonyalılar gayet misafirperverler. Yalnız hani tabii ki bunu bir nasıl söyleyeyim, hem Anadolu insanıyla karşılaştırmamak lazım hem de Akdeniz insanıyla karşılaştırmamak lazım. Güneş ne kadar artarsa insanlar da biraz daha böyle dışarıya açık oluyorlar güneşli güneşli yerlerde. İtalya'da, İspanya'da da insanlar daha böyle misafirperver, daha böyle gülümsüyor, daha böyle rahat. Türkiye'de de genelde öyle. Yani özellikle yabancılara karşı biz böyle çok daha açığız. İşte bir şeyler ikram etmek, bir şeyler böyle şey yapmak, konuşmak. Çok daha bu konuda açığız. Polonyalılar bu konuda çok daha açık değiller. Yabancı insanlara karşı bir tık soğuklar ama bu soğukluk öyle hani işte kesinlikle konuşmuyorlar, işte kesinlikle şey yapmıyorlar, işte oralı olmuyorlar gibisinden değil. Bu da gelen yine bir geçmişten gelen bir şey. Yani bu insanlar 50 yıl boyunca hani kardeşini sattığın, böyle her şey partiden dolayı böyle kapalı bir yani diktatörlükte yaşadıkları için hani komşunun komşuyu satması gibi bir durum olduğu için böyle kimseye böyle güvenemeyen bir nesil var. Yani hani kimseye kesinlikle güvenmeyen bir nesil var ve o neslin şu anda torunları benim yaşımda. O yüzden bu iki nesil daha geçmesi lazım ki bu insanlar bu şekilde rahat yaşamaya alışsınlar. Dışarıdaki insanlara, yabancı insanlara güvenebilmeyi öğrensinler. Ama bu çokça değişiyor Polonya'da. Çünkü Polonyalılar gerçekten çok fazla gezip görüyorlar. Dünyanın her yerine gidiyorlar. Tatile hep yurt dışına gidiyorlar. Hani bu yüzden bu nesilden nesile artık değişiyor. Misafirperver olmadıklarına da kesinlikle katılmıyorum. Gayet de misafirperverler. Sadece dediğim gibi hani ilk tanıştıkları, ilk bugün tanıştığı kişiyi çok da evine çağırmak istemiyor. Hani biz bu konuda biraz daha böyle açığız. Ama dediğim gibi bizimle karşılaştırmamak lazım. Diğer Avrupa ülkeleriyle karşılaştırdığımızda Polonyalılar gayet misafirperver.
Bizim böyle Polonyalılar hakkında düşünmediğimiz bir klişe ama böyle bir klişe varmış biraz böyle araştırdığımda, hani böyle Amerika'da işte diğer Avrupa ülkelerinde değil belki ama biraz daha böyle uzak ülkelerde Avrupa'ya. Polonya'da kutup ayılarının yaşadığıyla alakalı <laughs> saçma sapan bir klişe. Bu son klişemiz olsun. Biraz daha böyle komik. Yani bilmiyorum böyle düşünen var mı aranızda ama Polonya'da kutup ayısı arkadaşlar ne yapsın yani? <laughs> Polonya o kadar da kuzeyde olan bir ülke değil. Yani bu belki de böyle işte hani İngilizce Polonya Poland demek, işte hani kutup ayısı da polar diye başlıyor ya, belki ondan gelen bir şey ama varmış böyle <laughs> düşünenler. Bu da böyle saçma böyle komik bir klişe. Benim Polonyalılarla ilgili düşüncemde açıkçası birazcık daha Rusça bilme oranının yüksek olduğunu düşünüyordum Polonya gelmeden önce. Hani geçmişlerinden dolayı ama diğer bu klişeleri açıkçası düşünmüyordum. Eğer sizin aklınıza daha fazla gelen klişe varsa ya da Ezgi işte ben şimdi Polonya'da yaşıyorum işte ya da Polonya'ya geldim ya da işte Polonyalı tanıdıklarım var ama işte bütün bunlardan önce Polonya ile ilgili şu şekilde düşünüyordum, hani tamamen yanlış çıktı gibi düşünceleriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Eğer videolarımı izliyorsanız, beğeniyorsanız videolarımı beğenmeyi, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. 2024'e girdik. 2024 yılının sonuna kadar hedefim 10.000 <laughs> aboneye gelmek. Belki birazcık yüksek bir hedef olabilir ama buna ulaşmak için elimden geleni yapacağım. Eğer siz de bana yardımcı olsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bye.